Arkadaşlar esselamu aleyküm, kanalımıza hoş geldiniz. Ee, son dakika gelişmesi var. otuz bir ilde e, sokağa çıkma yasağı getirildi. iki gün boyunca sokağa çıkılmayacak e, otuz büyük şehir ve bir de Zonguldak olmak üzere tüm illeri şimdi sizlere e, sayalım. dördüncü ayın onu iki bin yirmi tarihi saat yirmi dört ile dördüncü ayın on ikisi iki bin yirmi tarihi saat yirmi dört sıfır sıfır arasında büyükşehir statüsündeki otuz ilimiz Adana, Ankara, Antalya, Aydın, Balıkesir, Bursa, Denizli, Diyarbakır, Erzurum, Eskişehir, Gaziantep, Hatay, İstanbul, İzmir, Kahramanmaraş, Kayseri, Kocaeli, Konya, Malatya, Manisa, Mardin, Mersin, Muğla, Ordu, Sakarya, Samsun, Şanlıurfa, Tekirdağ, Trabzon, Van ile Zonguldak il, il sınırları içinde bulunan tüm vatandaşlarımızın sokağa çıkmaları yasaklanmıştır. Saat yirmi iki on beş itibariyle valiliklere gönderilen genelgenin tüm detayları kamuoyu ile paylaşılacaktır. Haberimiz bu kadar arkadaşlar. Kanalımıza abone olup beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz. Allah'a emanet olunuz. Evimizden çıkmayalım. Hoşça kalın.